Birinci İnönü Muharebesi'nin diğer sonuçlarından Teşkilat-ı Esası. Teşkilat-ı Esası neydi? 1921 Anayasası olarak adlandırdığımız Teşkilat-ı Esası Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasasıdır. Unutmuyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasasının adı Teşkilat-ı Esası ya da 1921 Anayasası'dır. Karıştırılan şu, Kanun Esası'yla karıştırmayın. Kanun Esası Osmanlı ilk ve son anayasasıdır. TBMM'nin ya da Türkiye Cumhuriyeti ilk anayasası 1921 Anayasasıdır ya da diğer adı Teşkilat-ı Esası. Maddelerinden başlayalım. Egemenlik kayıtsız şartsız millete aitti. Buradan yapılabilecek yol nedir? İleride milli egemenliğe dayalı bir devletin kurulacağının göstergesi. Tekrar ediyorum. Egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir maddesine bakarak ileride milli iradeyi, halk egemenliğine dayalı yeni bir devletin kurulacağının göstergesidir. Yasama yürütme kime ait? TBMM'ye. Burada hangi ilke uygulanıyor o zaman? Güçler Birliği ilkesi uygulanıyor. Meclis hükümet sistemi. Meclis hükümet sistemi neydi? Meclis başkanı aynı zamanda hükümetin başkanıydı. Bunun sebebi neydi? Hızlı kararlar almak için meclis hükümet sistemi bu dönemde kullanılmıştır. Yasama, kanun, yasa çıkarma, kanun çıkarma ve anlaşmaları kim yapar? TBMM yapar. Bunun amacı nedir? Osmanlı yok saymaktır. Bu maddeyle Osmanlı yok sayılmıştır. Kanun yapma, yasa yapma ve anlaşmaları imzalama yetkisi kime geçti? TBMM'ye. Çıkarılabilecek yorum nedir? TBMM bu maddeyle Osmanlı yok saymıştır. Gelelim Türk-Afgan Dostluk Anlaşması. Hemen kısaca hikaye bir tarafını anlatayım, biraz daha kafanızda otursun. Biz Kurtuluş Savaşı'nda hazırlık döneminde Afganlardan yardım aldık. Nasıl yardım aldık? Afganlar da çok fakir bir ülkedir. Kadınlar ziynet eşyalarını satıp Mustafa Kemal'e göndermişlerdi. Niye? Son İslam ülkesinin mücadelesine destek olmak için büyük bir düşmana karşı mücadele verildiği için destek vermişler. Birinci İnönü Muharebesi'nden sonra Türklerle Afganlar arasında dostluk anlaşması imzalanmış. Anlaşmanın bazı maddelerinden bahsedelim. İki devlet birbirinin bağımsızlığını tanıdı. İki devlet de birbirinin bağımsızlığını tanıdı. Birine saldırı olursa diğeri tüm imkanlarına yardıma gelecek. Şu yorum çıkarılır. Misak-ı Milli'yi tanıyan, Sevr'in geçersizliğini tanıyan ilk Müslüman devlet kim? Afganlar. O zaman başa dönelim. Misak-ı Milli'yi tanıyan, Sevr'in geçersizliğini tanıyan ilk devlet Ermeniler. Sevr'in geçersizliğini ve Misak-ı Milli'yi tanıyan ilk Müslüman devlet Afganlılar, ilk büyük devlet Rusya, ilk büyük itilaf devleti ise Fransa olacaktır. Şimdi yorumla geçmeden önce şöyle bir bilgi vereyim. Türk-Afgan Dostluk Anlaşması'nda bir maddemiz daha var. Biz onların kültür alanda gelişmesi için, askeri alanda donanıma sahip olması için subay ve eğitim için öğretmen göndereceğiz. Tekrar ediyorum, iki devlet birbirini bağımsızlığını tanıdı. Birine saldırı olursa diğeri yardıma gelecek. Misak-ı Milli'yi tanıyan ve Sevr'in geçersizliğini kabul eden ilk Müslüman devlet Afganistan olacak. Gelelim Ruslarla imzalanan Moskova Anlaşması. Rusya niye TBMM ile bu anlaşmayı yapıyor? Sovyet Rusya Boğazlar'da İngilizlerin güçlenmesini, hakimiyet kurmasını istemiyor. Bu sebeple her türlü yardımı, hatta cephane ve silah yardımı yaparak TBMM'nin yanında yer almıştır. Maddelerine bakalım kısaca. Birinin tanımadığı anlaşmayı diğeri de tanımayacak. O zaman Sevr'i tanımayan, Sevr'in geçersizliğini tanıyan ilk büyük Avrupa devleti kim olacak? Rusya olacak. Sevr'in geçersizliğini tanıyan ilk büyük Avrupa devleti Rusya olacak. Osmanlı ile Çarlık arasında eskiki Osmanlı ile Çarlık Rusya arasındaki anlaşmalar geçersiz sayılacak. Sovyet Rusya ile TBMM arasında imzalanan Moskova Anlaşması'nın ikinci maddesi çok önemlidir, karıştırmayın. Osmanlı ile Çarlık Rusya arasındaki imzalanan tüm anlaşmalar geçersiz. Böylece hem Sevr'i geçersiz kılıyorlar hem de önceki rejimleri yıkıldığını kabul ediyorlar. Misak-ı Milli'yi kabul edecek, kapitülasyonların kaldırıldığını onaylamış oldu. Boğazları Türklerin egemenliğini kabul etti. Buradaki hakimiyet için Karadeniz'e kıyısı olan devletlerin ortak bir çalışması olacağı görüşülmüştür. Böylece tam bağımsızlık hedefleniyor. Şimdi şöyle bir madde var. Bu maddeleri kabul etme karşılığında Batum Gürcistan'a verildi. Bu çok önemlidir. Batum'un Gürcistan'a bırakılması Misak-ı Milli'den verilen ilk tavizdir. Misak-ı Milli'den verilen ilk taviz nedir? Batum'un Gürcistan'a bırakılması. Çok önemlidir. Moskova Anlaşması'yla Doğu'da güvenliği sağladık Sovyet Rusya ile, unutmayın. Güvenliği sağladık. Misak-ı Milli'yi tanıdı, Sevr'in geçersizliğini tanıdı. Bize silah ve cephane yardımı yaptı. Batum'u Gürcistan'a vererek de bu önemli bilgidir. Batum'u Gürcistan'a Moskova Anlaşması'yla verdik. Bu anlaşmanın önemi şudur. Misak-ı Milli'den verilen ilk taviz nedir? Batum'u kaybedilmesidir. Güzel. Gelelim 2. İnönü Muharebesi'ne. 2. İnönü Muharebesi de aynıdır aslında. Sevr'i kabul ettirmek, TBMM'yi ve milli mücadele yok etmek ve 1. İnönü Muharebesi'nin intikamını almak için Yunanlar saldırıya geçer. Yine savaşı kim kazanacak?
TBMM ordusu yani Türk ordusu kazanacak. Sonuçlarına bakalım. İtalyanlar işgal ettikleri yerleri boşaltmaya başladılar. Bakın çok karıştırılır. İkinci İnönü Muharebesi'ndeki madde çok önemlidir. İtalyanlar işgal ettiği yerleri boşaltmaya başlıyor. Boşaltmıyor. Bu ince çizgiyi bilelim. Boşaltmaya başlıyor. Fransızlar Zonguldak'taki işgali kaldırarak Ankara hükümeti yani TBMM ile anlaşma ortamı aramaya başlıyor. İngilizler Malta'daki bir kısım esir ettikleri misak-ı milli kabul edildiğinde Mebusan Meclisi'ndeki milletvekillerini Malta'ya sürmüştü. Buradaki esirleri bir kısmını serbest bırakmıştır. O zaman İtalyanlar işgal ettikleri yerleri boşaltmaya başlıyor. Zonguldak işgalini kaldıran Fransızlar anlaşma ortamı arıyor. İngilizler 2. İnönü Muharebesi'nden sonra Malta'daki bazı esirleri serbest bırakıyor. Gelelim Eskişehir-Kütahya Muharebesi'ne. Eskişehir-Kütahya Muharebesi'nin sebebi nedir? Yine ana temel milli mücadele yok etmek, TBMM'yi yok etmek, Sevr'i kabul ettirmek ve 1. ve 2. İnönü Muharebesi'nin intikamını almak için tüm güçleriyle Yunanlar geniş çaplı bir saldırıya gidiyor. Bu seferki Kütahya Eskişehir Muharebesi'nde Yunanlar TBMM ordusunu yeniyor. Bileceğiniz şu: Kütahya Eskişehir Muharebesi, Kütahya Eskişehir Muharebesi TBMM'nin tek kaybettiği savaştır. Batı cephesinde tek kaybettiği savaş Kütahya Eskişehir Muharebesi'dir. Savaşı Yunanlar kazanır. Afyon, Kütahya, Eskişehir Bilecik'e kadar kimin eline geçecek? Yunanların eline geçecek. Mustafa Kemal İsmet İnönü'ye telgraf çekerek ordunun tamamıyla yok olmasını engellemek ve toparlanmasını sağlamak için orduyu Sakarya'nın doğusuna çekmesini istiyor. Gelelim Kütahya Eskişehir Muharebesi'nin sonuçlarına. O kadar yaklaşmış ki Yunan ordusu top sesleri meclisten duyulmaya başlıyor. Mecliste bir kargaşa var. Öyle ilerliyor ki kargaşa, meclisin Ankara'dan Kayseri'ye taşınmasını bile teklif etmişler. Mustafa Kemal buna itiraz edince Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verilecek. 3 ay süreyle Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verilecek. Gelelim Kütahya Eskişehir Muharebesi'nin sonuçlarına. Savaşı yenildik. Kütahya Eskişehir Bilecik, Afyon Yunanların eline geçti. Biz Kütahya Eskişehir Muharebesi'ni yaparken İzmir'de Maarif Kongresi düzenlendi. 15 Temmuz 1921'de savaş sürerken Maarif Kongresi düzenlendi. Maarif Kongresi nedir? Eğitim Kongresi. Yeni kurulacak Türk Devleti'nin eğitiminin temelleri burada görüşülmüştür. Bunu da unutmuyoruz. Maarif Kongresi ne zaman düzenlenmiş? Kütahya Eskişehir Muharebesi devam ederken. TBMM düzenli orduya ve Mustafa Kemal'e bu yenilgi sonucunda, Yunan yenilgisi sonucunda güven azalmıştır. Tartışmalar TBMM'nin Ankara'dan Kayseri'ye taşınmasına kadar ilerlemiş. Ancak Mustafa Kemal buna izin vermemiş. Mustafa Kemal'e 3 ay süreyle ne yetkisi verildi? Başkomutanlık yetkisi. TBMM'nin yetkisi kimin eline geçti? Mustafa Kemal'in eline geçti ve Mustafa Kemal istifa etti. Üzülerek ayrıldı. Amasya Genelgesi'nde ayrıldı. Askerliğe geri dönüş yapacak. Ve ilk başkomutanlık yetkisiyle ilk çıkardığı kanun Tekalifi Milliye. Tekalifi Milliye sorularda çok çıkıyor arkadaşlar. Sadece şunu bilelim. Tekalifi Milliye eşittir. Açıklaması şu. Ordunun ihtiyaçlarını karşılama kanununa ne diyoruz biz? Tekalifi Milliye. Tekrar ediyorum. Ordunun ihtiyaçlarının haktan <clears throat> karşılandığı kanuna Tekalifi Milliye Kanunu diyoruz. Tekalifi Milliye Kanunu açalım. Ordunun ihtiyaçlarını haktan karşılıyoruz. Ordu elinde ne fazla varsa orduya verecek. Bir çift çorabı varsa birini verecek. Traktörü varsa, at, silah varsa fazla olanları kime bağışlayacak? Orduya bağışlayacaktı. Tekalifi Milliye Kanunlarının uygulanabilmesi, halkın, haktan ordunun ihtiyaçlarının toparlanabilmesi için İstiklal Mahkemeleri buraya yardım etmiştir. Şöyle bir yorum yapabiliriz. Tekalifi Milliye'ye o kadar fazla katılım var ki Anadolu'nun bağımsızlık peşinde koştuğunun ve bağımsızlık için çok büyük fedakarlıklar yaptığının göstergesidir. Ve Tekalifi Milliye Kanunu o kadar başarılı olmuş ki ordunun ihtiyaçları karşılanmış, toparlanma çok hızlı olunca Yunanlılar Türk ordusu toparlanmaya başlayınca Tekalifi Milliye emirleriyle hemen saldırıya geçmişler. Bu savaşın adı Sakarya Meydan Muharebesi'dir. Tekrar söylüyorum. Sakarya Meydan Muharebesi'nin sebebi nedir? Tekalifi Milliye Kanunu'yla Türk ordusunun toparlanmasını gören Yunanlılar saldırıya geçmiş. Sevr'i zorla kabul ettirip milli mücadeleyi yok etmek için, en büyük darbeyi vurmak için saldırıya geçerler. Ancak burada bu sefer savaş kim kazanacak?
Türk ordusu kazanacak ve Yunanlıları durduracak. Mustafa Kemal'in emri hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır ilkesiyle müthiş bir savunma yaparlar ve Yunan ordusunu durdururlar. Bu savaşın sonunda Türkler taarruza, Yunanlılar savunmaya geçecektir. Sakarya Meydan Muharebesi müthiş bir adımdır. Sakarya Meydan Muharebesi'nin sonuçlarından birincisi İtalyanlar Anadolu'yu tamamıyla terk etmiş ve silahlarını kime bırakmıştır? TBMM'yi. Bunu niye yapıyor diye düşünüyorsunuz. Şöyle bir dipnot geçelim. Hatırlıyorsanız Paris Barış Konferansı'nda İtalya'ya verilecek İzmir ve çevresi Yunanlara verilmiştir. Yunanların kaybetmesi için fikir altındaki, bilinç altındaki fikir silahlarını kime terk etmiştir? TBMM'ye terk etmiştir. O zaman Sakarya Meydan Muharebesi başarısı sonucunda İtalyanlar Anadolu'yu boşaltmaya başlıyor. Yunanlar savunmaya, Türkler saldırıya geçecek. Mustafa Kemal'e Maraşallık ve Gazilik unvanları verilecek. Kafkas Cumhuriyetleri ile Kars Anlaşması. Kars Anlaşması'nın önemi şudur. Doğuda sınırımız, doğu sınırımızın kesin olduğu çizildiği anlaşma Kars Anlaşması imzalanacak. Kimlerle? Kafkas Cumhuriyetleri ile. İtilaf devletleri ateşkes teklifinde bulunacaklar ancak biz bunu kabul etmeyeceğiz. Ve Fransızlarla Ankara Anlaşması yaparak Güney cephemiz tamamıyla kapanacak. Gelelim Kars Anlaşması. Kars Anlaşması kimlerle yapıldı? Kafkas Cumhuriyetleri ile, Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan gibi Kafkas Cumhuriyetleri ile yapılmış ve bu savaşı, bu anlaşmanın önemi şudur. Batum Gürcistan'da kalması kabul edildi. Tekrar ediyorum, Ardahan Türkiye'de kalacak. Kars Anlaşması'yla Batum Gürcistan'da kalması kabul edildi. Önemi şudur. Doğu sınırımız Kars Anlaşması'yla kesin olarak çizilmiştir. Sorularda gelir. Kars Anlaşması'nın doğu sınırımız kesin olarak hangi anlaşmayla çizildi? Kars Anlaşması'yla çizildiğini kesinlikle unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ankara Anlaşması'ndan başlayalım. Ankara Anlaşması Fransızlarla imzalandı. Fransızlarla yapılan Ankara Anlaşması'yla Fransızlar işgal ettikleri yerleri terk edecekler. Tekrar ediyorum. Sakarya Meydan Muharebesi, Sakarya Zaferi ile Fransızlar işgal ettikleri yerleri Ankara Anlaşması ile kabul ettiler. Diğer madde İskenderun ve Hatay Fransa mandasındaki himayesindeki Suriye'ye bırakılmıştır. Bunun önemi şudur: Hatay'ın ve İskenderun'un Suriye'ye bırakılması Misak-ı Milli'den verilmiş ikinci tavizdir. Ankara Anlaşması'nda şu fikri de unutmayalım. Ankara Anlaşması'yla Güney cephemiz tamamıyla kapanmıştır. Ankara Anlaşması'yla Fransızlar işgal ettikleri yerleri terk etti. Hatay ve İskenderun Fransa mandasındaki Suriye'ye bırakıldı. Bu da Misak-ı Milli'den verilmiş ilk tavizdir. Gelelim Büyük Taarruz'a. Büyük Taarruz için Tekalif Milliye. Tekalif Milliye'yi hatırlıyoruz. Ordunun ihtiyaçlarını halktan karşılama projesidir. Biz Tekalif Milliye kanunlarını en fazla uyguladığımız dönem Büyük Taarruz'dur. Ordunun ihtiyaçları karşılanıyor ve orduya çok önemlidir. Taarruz eğitimi veriliyor. Çünkü Osmanlı ordusu 200 yıldır, 200 yılı geçkin zamandır hep savunma taktiği uyguladığı için taarruzu bilmeyen bir ordu. Mustafa Kemal taarruz eğitimi veriyor. Taarruz eğitimi verilir. Ordunun ihtiyaçlarını tekalif milli emirleriyle karşılanır. Silahlarla ilgili şöyle bir sıkıntı var. Fransızlar, İtalyanlar ve Ruslardan gelen silahlar ve İstanbul'dan kaçırılan silahlar ve cephanelerle büyük taarruza çok büyük bir hazırlık yapılır. 30 Ağustos'ta Yunan ordusu tamamıyla yenilgiye uğrar ve kaçmaya başlar Büyük Taarruz'da. 30 Ağustos'ta Atatürk'ün ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emriyle başlayan saldırı 30 Ağustos zaferiyle başarıya ulaşır. Yunanlar kaçmaya başlar. 9 Eylül'de İzmir, 18 Eylül'de Batı Anadolu'da bir tane Yunan askeri kalmayacak şekilde temizlenir. Ancak Batı Anadolu'yu temizlememize rağmen savaş bitmemiştir. Artık Mustafa Kemal ve ordusu yönünü nereye döndü? İzmir işgalindeki İstanbul'a. İstanbul'a yönelince İngilizler müttefiklerine yardım istedi. Fransa, İtalya yardım istedi. Ancak yardım gelmemesi. Rusya'nın savaşı devam ederse Rusya'nın TBMM'nin yanında olacağı beyanı da ortaya çıkınca anlaşma yapmak zorunda kaldık. Ve yapılan anlaşmayla Büyük Taarruz sonucunda savaşı, milli mücadele dönemi, savaş dönemini bitiren anlaşmanın adı nedir? Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla savaş dönemi sona erecek. Evet, milli mücadelenin savaş dönemi Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla sona erecek. İmzalanan anlaşmada Yunanlar adına İngilizler katılmıştır. Doğu Trakya, İstanbul ve Boğazlar kime verilecek? TBMM'ye bırakılacak. Tekrar ediyorum. Doğu Trakya ve İstanbul, Boğazlar kime bırakılacak? TBMM'ye. Altını çiziyorum. Buralar savaş yapılmadan ele geçirilmiştir. Tekrar ediyorum. Doğu Trakya, Boğazlar ve İstanbul'un TBMM'ye bırakılmasının önemi savaş yapılmadan alınmasıdır. İstanbul ve Boğazlar'da itilaflar barış anlaşması, TBMM ile barış anlaşması yapılıncaya kadar kalmaya devam edecekler.
İstanbul ve çevresinin tamamıyla TBMM'ye bırakılması ile Osmanlı hukuken sona erdiğinin kanıtı olan bir olaydır.